Zirvesi başladı biliyorsunuz. Orada e, muhabirimiz Alara Akgün e, yakından takip ediyor zirveyi. Mikrofonlarımızı oraya çeviriyoruz.
Evet, teşekkürler Cenk Akyoldaş. Altıncısı düzenlenen İstanbul Ekonomi Zirvesi e, küresel değerler zinciri temasıyla bugün başladı. Şöyle bir detay verelim, bu zirve iki gün sürecek. Bugün birbirinden değerli açılış konuşmacıları birbirinden değerli panellere ev sahipliği yapacaklar. Şimdi ise yanımızda Dünya Bankası kıdemli ekonomisti e, Washington D C Genel Merkezi'nden Sibel Kulaksız yanımızda. Sibel Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, burada altıncısı düzenlenen yeni bir ekonomik e, zirve devam ediyor. Bu zirvede siz de açılış konuşmasını üstlendiniz. Küresel ekonomiyle ilgili belli başlı konulara değindiniz. Öncelikle zirve hakkında sizden bir değerlendirme alabilir miyiz?
İstanbul Ekonomi Zirvesi e, Türkiye ve e, global olarak e, diğer ülkelerden çok fazla katılımcı getirdi. Kamu sektöründen, özel sektörden liderler var, e, akademisyenler var ve e, sivil toplum örgütleri var. Özellikle kadınların liderliği ön plana çıkarılıyor ve ekonomik ve sosyal kalkınma e, konularında e, fikir alışverişi sağlanıyor ve bu e, problemlerin, küresel problemlerin çözülmesine ekonomi politika tavsiyesi üretiyorlar.
E, bu zirvenin teması küresel değerler zinciriyle başladı. Bu kavramı açarsak pazarlamadan satışa, satıştan tedarik sürecine kadar birçok süreci kapsıyor. Sizce iki bin yirmi iki yılı tedarik sürecinde nasıl ilerledi, iki bin yirmi üç yılı bizi nasıl bekliyor?
Evet, iki bin yirmi iki yılı sıkıntılı oldu tedarik zincirleri için. Bildiğiniz gibi gıda sektöründe ve enerji sektöründe kısıtlamalar yaşandı. Küresel olarak e, problemler var. E, ama Türkiye nispeten e, daha iyi atlattı bu süreci.